Kediyi gördünüz mü?
Shut up, you silly cat.
Arkasında sepette kedi var, gördünüz mü?
I'll keep you locked in here forever.
Bizi görmesin arkadaşlar. Çıkalım. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Arkasında kafeste kedi vardı. Kediyi kilitlemiş kötü cadı. Bunu alalım. Üstümüze gelirse yüzüne fırlatırız. Kaçarız ondan sonra. İnanmıyorum arkadaşlar. Kediyi kurtarmamız lazım. Birlikte kurtaralım mı? Yukarıda. Şu an yukarıda, biz de yukarıdayız. Bizi görmemesi lazım. Çok korkuyorum lan, altıma yapacağım korkudan. Orada vallahi orada gördüm. Evet, kedi burada. Hemen hemen acele edelim. Anahtarı aldık. Anahtarı alamadım ya. Arkadaşlar kediyi alalım kaçalım. Bizi yakalayacak kedi galiba buraya geliyor. Ay geliyor geliyor geliyor. Kedicik gel. Gel kedicik gel. Aldım, kurtardım seni. Geliyor arkadaşlar. Arkada geliyor, koşturuyor, görüyorsunuz değil mi? Ay yakalayacak bizi şimdi. Kaç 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 kaç. Oh. Ay çok korktum.
Open that naughty cat. Just vanish.
Pis suratlı seni.
I will find out.
Surata bak surata. Köfte suratlı seni. Oh, kediyi aldım ya, kurtardım ya kediye. Kötü cadı seni, kediyi niye kilitliyorsun sen?
Yummy, yummy, yummy.
Bak bak bak, bir de pasta yapmış kendisine. Doğum gününü kutlayacak, gördünüz mü arkadaşlar? Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Pastanın içine küçük bir tane sürpriz yerleştirelim mi, ne dersiniz? Kapıyı kilitlemişler. Aa, cadıya bak, kapıyı kapatmış. Zile basarım ben de bak. Orada arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Pastasını getirdi, masaya oturdu. Tek başına doğum günü kutluyor. Kim seveceksin yanına? Kim gelecek ki? Sen herkese kötülük yapıyorsun. Kediyi kilitlemiş ya. Çocukları kilitliyor, çocukları kilitliyor içeriye. Arkadaşlar tanımadığınız yerlere gitmeyin. Sizde olur mu? Tanımadığınız evlere, tanımadığınız insanlarla sakın konuşmayın. Biz de buradan gidelim. Evet arkadaşlar mutfakta şu an o da mutfakta iyi. Bizi yakalamaması lazım. Her yerde kapı çıkıyor ya. Size biraz evini gezdireyim. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Mumu alalım. Dinamit mi lan yoksa bu? Pastanın içine koyalım bunu. Ketçap, mayonez. Yakalanmadan gidelim. Galiba mutfağa geliyor. Duvarlarından görüyorsunuz değil mi? Aynı renk duvarları hep. Her yerden oda çıkıyor. Yılan yuvası gibi yapmış kadın. Kötü cadı seni. Bizi yakalamadan arkadaşlar gidelim mi? Nerede? Ay gidiyor. Şu an mutfağa gidiyor arkadaşlar, gördüm. Biz de buradan çıkarız o zaman, görmesin bizi. Burası da oturma odası galiba. Ay gidiyor gidiyor. Gitsin öyle çıkalım, durun. Evet içeri gitti galiba. Durdu vallahi hemen. Geri gelmeden gidelim, bunu koyalım pastanın yerine. Mumları değiştirelim bence. Evet koyduk. Evet arkadaşlar. Tuz dökelim mi pastasına?
Party!
<laughs> Yok yok, bunu koyalım yüzüne patlasın. Koyduk. Kaçalım şimdi. Geliyor. Bizi görmesin, kaçalım şimdi.
Time to party!
Kaç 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 kaç. Bak kapının önüne tuzak koymuş ya. Kaç defa ayağımı bastım ben ona. Çok acıtıyor.
Kapımızı da kapatalım. Buradan beraber izleyelim mi? Git git. Git pastanı üfle git. Suratına patlasın. Kötü cadı seni. Git köfte suratlı.
Happy birthday to me, la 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 la.
Sen misin kediyi kilitleyen?
Happy birthday to me, la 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 la.
Yakıyor şu anda. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? İzleyin bak. Sonuna kadar izleyin. Bak şimdi bak. Bam! <laughs> Oh olsun sana. Oh olsun, aldım ya kedinin intikamını. TV room. Arkadaşlar burada da televizyon odası.
This will always be my favorite show.
Televizyonunu kırmıştık ama yapmış. Evini gezdireyim size. Öyle bir evi var ki arkadaşlar inanamayacaksınız. Her taraftan kapı açılıyor biliyor musunuz? Depolara kapı açılıyor. Evin altını öyle bir oymuş ki her yeri oda yapmış. Artık ne yapıyorsa orada.
Why hold a singing competition?
Kapı içinde kapı çıkıyor. Evin damından, evin bodrumundan yukarıya kapılar çıkıyor.
No one can sing better than I can.
Yani o kadar farklı bir ev ki. İşkence evi gibi. Bunu da alalım. Kendimizi koruruz. Burada spor yapıyor herhalde. Spor odası burası. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kaç tane kapısı var? Tek başına yaşıyor bir de. Herkese kötülük yapıyor. Surata baksana. Ekşi ekşi surat. Köfte suratlı. Kim kalacak senin yanında? Kimse kalmaz ki. Burada ne yapıyor acaba?
I'm definitely the best chef in the world.
Bakın arkadaşlar burada da bir merdiven var. Buradan mutfağa iniyor. Bak şu an mutfakta, biz inmeyelim. Her yere kapı açılıyor. Her yerde dolap var. Her yerde yatak var. Allah Allah. Anlamadım ben bu işi. Bak orada bir kutu var. Ne içmiş bu kadın ya? Hep içiyor ya. Gidelim mi mutfağa? Çıktım acaba mutfaktan? Şu an hala mutfakta. Gizli gizli sığınakları var biliyor musunuz? Gizli gizli tünelleri var ya. O kadar kötü bir, o kadar değişik bir...
Stay out of my house, you little brat!
Kovalıyor bizi. Kaç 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 kaç. Kaçalım. Ay durdu bak. Gene saydırıyor, bana küfür ediyor. Ay neyse bizi kovalamadı en azından. Şu an mutfağındayız arkadaşlar. Hangi odaya gitti acaba? <laughs> Korkuyorum vallahi, sizi eve gezdiriyorum ama ben sizi. Evi göstermek için geziyorum ama vallahi çok korkuyorum, altıma yapacağım. Yakaladığı zaman çok fena oluyor. Oynamak isteyenler siz de oyunu indirip oynayabilirsiniz. Gerçekten çok korkunç. Bakın şu an sığınağa indik, gördünüz mü? Evin içinden çıkıyor ya, kapı aşağı iniyor. Normal evin kapısı gibi görünüyor ama bodruma iniyor. Bakar mısınız? Karanlık, her tarafta kasalar, sandıklar. Dolaplar hep kilitli kilitli. Açalım hepsini. Neler var acaba içinde? Hepsi boş arkadaşlar, gördünüz mü sığınağı? Çıkalım mı buradan? Korkuyorum. Neyle karşılaşacağız acaba? Burada da bir kapı var. Bu nereye çıkıyor? Arkadaşlar gördünüz mü? Oo, bahçeye çıktı. Odanın kapısından sığınağa, oradan bahçeye çıktık, gördünüz mü?
Look at my beautiful hair.
Bahçesine bakın.
Everyone must be so jealous.
Sıva mı yapmış, boya badana yapmış. Vay spor yapıyor bak bir de, gördün mü? Çiçek dikmiş bir sürü, çiçekleri çok güzelmiş yalnız. Ne ki bunlar? Ne çiçeği bunlar, salon çiçeği mi? Kız bunlar salon çiçeği.
Kız teyze, teyze bunlar güneşli. Kurur kurur bunları gölgeye içeriye alman lazım. Hadi. Hakem çiçeklere bakmayı da bilmiyor. Çöp mü ne bu? Bence bu da bir odaya açılıyor. Sığınak gibi görünüyor. Gördünüz mü? Orada da bir kapı var arkadaşlar. Burada da kebap mı yapıyor? Boğazına da düşkün. Ye ye sonra spor yap eğiteceğim diye. Hiç de eriyemezsin sen. Burada da bir oda var. Benzin mi o? Hii, benzin mi o? İnanmıyorum. Burada da içmiş ya. Kola mı içmiş? Ne içmiş o? Her yerde kola kutusu var ya. Enerji içeceği mi o? O yüzden bu kadar enerjiksin. Habire beni kovalıyorsun. Kötü teyze. Arkadaşlar bahçeye indi bu arada. Her an yakalayabilir bizi. Saklanacak yer de yok ya. Buraya da tuzak kurmuş. Nereye geçeceğim ben? Çıkalım en iyisi biz buradan. Buradan da kapı öbür tarafa açıldı. Ya vallahi ya, yılan yuvasında geçtim. Fare deliği gibi evin her yerinden kapı açılıyor. Arkadaşlar ağaçlarını görüyor musunuz? Bir sürü ağaç dikmiş. Ne kadar güzel evi. Bahçesi çok güzelmiş gerçekten. Ama evi çok korkunç. Her yerde kapı olur mu ya? Burası neresi ya? Bahçeye böyle bir kamelya mı kurmuş? Sauna gibi. Sauna mı yoksa? Havuzunu gördünüz mü? Şezlongları bile var. Ne keyfine düşkünsün teyze sen de ya. Bakın bu kapıda sığınağı açılıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Ay burada da sandıklar var. <laughs> Şuna bakın, şuna dans ediyor. Müzik odasına gitmiş dans ediyor. Gördünüz mü dansını arkadaşlar? Ay burası da çok karanlık. Kalbim küt küt atıyor lan. Ne var acaba içlerinde, korkuyorum, acaba bir şey çıkacak mı? Arkadaşlar kanala abone olmadıysanız rica etsek abone olur musunuz? Ücretsizdir tamamen. Beleş oğlum, basın lan şu abone olmaya, ne var yani? İzliyorsunuz izliyorsunuz abone olmuyorsunuz. Beraber video çekelim, beraber izleyelim. Geliyorlar, aşağı indi. Çıkalım buradan, bence çıkalım. Burada yakalarsa bizi, buraya kilitlerse ne yapacağız? Ay Allah korusun, hemen çıkalım, hemen kaçalım. Bahçeye çıktık evet. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmenizi de... Ayağım gitti. Ayağım gitti, ayağım gitti. Kötü cadı seni. Arkadaşlar videoyu beğenin, ayağım çabuk iyileşsin. <laughs> Seviyorum sizi. Abone olan, olmayan herkese teşekkür ediyorum. İzleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Ay ne var burada? Kavun mu o? Kavun muydu o? Meyvelere bak, bir sürü dolap var arkadaşlar, görüyor musunuz mutfağını? Dev gibi mutfağı var ya. Top oyna burada, top oyna. Şu an yukarı çıkıyor. Burada hepsi boş yalnız. Her şeyi üstüne koymuş. Dolapları hep boş bu kadının ya. Buzdolabı da boş. Buzluğu da mı boş?
Bu da boş mu? Ay ne çıktı oradan? Kitap mı o? Peynir miydi? Neydi ki o? Lan oğlum. Nasıl bir eve girdik bilmiyorum ki. Arkadaşlar şu an yine müzik odasına gitti. Dans ediyor. <laughs> Kafasının üstündeki. Vay be. Helal olsun teyzem. O cüsseyle o kiloyla iyi oynuyorum valla. Gördünüz değil mi? Nereye gidiyorum? Ay, acele etmemiz lazım. Çıkmamız lazım buradan. Hadi arkadaşlar birlikte çıkalım. Geliyor mu? Geliyor galiba. Yukarı çıkalım. Görmesin bizi. <gasps> Durdu bakıyor valla. Nereye bakıyorum? Ay, çok korkunç suratı var vallahi korkuyorum. Burada ne var? Yatak da burası değil mi? Çıkalım buradan. Buraya bakmıştık. Banyosuna bakmıştık. Her tarafa bakmıştık. <gasps> Tuzak odası ne bu? İnanmıyorum. Örümcek koymuş. Çıkaralım, kurtaralım mı örümceği? Alabilecek miyiz? Isırırsa ölürüz ama. Isırır mı ki çıplak elle? Aa, öldük.